Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Keçiören'de bir dairemizdeyiz. Kaçak tespiti için geldik bölgeye. Bizden önce buraya bir cihazcı mı geldi abi? Cihazcı geliyor. Bu alanlar tamamen kırılmış. Şu kırılmış, şura kırılmış. Şu alan kırılmış. Şura kırılmış. Şuradaki borular çıkmış meydana. Kaçak tespit edilememiş. Alta damlama devam ediyor. Termal kameramızla geldik. Dairemize girdik. Biz banyomuzun arkasına baktık. Şuradan bir soğuk su geçiyor. Şurada gördüğünüz gibi dikey kolon borusu var. Zaten damlama oradan oluyor. Buradan mı diye baktık. Buradan çıkmadı. Devam ettik. Su devam ediyor. Bak şurada. Şurada gördünüz mü? Kaçağı. Şimdi dinlenmemizi de yapalım. Dinlenmemizi de yapıyoruz. Açalım şeyimizi. Evet. Şu altta şurada bir kaçağımız var. Şimdi küçük bir kaçak için nereler kırılmış görelim. Sorunun yerini tespit ettik. Musluğun altı bildiğiniz göl gibi.
Oo.
Şunu bir takalım şuraya.
İyi ki altında ev yok. Bir tek onlar. Bir altında ev yok.
Neredeymiş abi sorun?
Bak bak. Şu şey, var ya değiştirilen yer. İyi ki altında var. Bir ev olsa ev darmadağın olacak.
Açayım mı şunu?
Dur abi. Aç şimdi abi.
Suyu aç abi. Musluklar açıktı alttaki de üstteki de.
Açık mı şu anda?
Evet.
Açık abi.
Evet.
Evet. Buraya kör tapamızı vurduk. Kaçak durdu. Demek ki şu şeyden de olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Bu ne zaman
Kör tıpayı sıkarken şu iç uzatmayı da sıktık.
Bir hafta falan oldu. Evet, su birikti birikti birikti.
Sen o muslukları değiştirdin.
Çünkü o da ıslak.
Niye değiştirdin onu?
Orayı da
Hangi?
Tarif musluklarını.
hadi bakalım.
12 gün oldu.
Kaçağımız bu 0539 666 42 48'den Ankara'nın her yerinden bize ulaşabilirsiniz.
O boşa dönüyordu, tamam mı? Boşa dönüyordu, onun için değiştirdim. 2 gün oldu.